Evet, her gün bir heyecan, her gün bir puanlama heyecanı ve akabinde acaba bugün kimler kaç puan aldı heyecanı ve bunun haftanın sonunda takımları nasıl etkileyeceği. Bu işte her zaman en kritik anımız ve en önemli konumuz oluyor, en heyecanlı konumuz oluyor. Yine o noktadayız. Modellerimiz arkada heyecanla bekliyorlar. Ben bir kostümle geldim ama saçım makyajım buna uydu mu acaba, istediğim gibi oldu mu diye bekliyorlar. Madem öyle Melek gelsin.
Tırnaklarım. <laughs> Vallahi çok kötü bu. Bunu ben mi yaptım?
Ayna kapansın ve Melek kendine baksın.
Çok başarılı. Çok beğendim.
Biraz bak istersen. Bilmem, belki arkasına bakmak istersin. Şöyle ayna vereyim sana.
Sizi seviyorum.
Buyurun şöyle yanıma alayım sizi Melek. Arkadaki bekleyişin kısa sürdü bugün. Önce sizden başlamak istedik.
Evet.
Sonradan e, bizim modelimiz çok bekliyor arkada diyorlar. Son çıkan e, yarışmacılar. O yüzden sizle başladık.
Evet.
Kendinizi beğendiniz.
Evet, e, makyajıma ve saçıma şu anda gerçekten bayıldım. Çok teşekkür ederim. E, makyözörüm zaten beni dinledi.
Ellerine sağlık.
Ona biraz e, açıklayıcı bir şekilde ifade ettim. Kendimi, tarzımı biraz e, anladı. E, dün çok anlaşamadık kendisiyle, bilmediği için tarzımı e, bir uyum yakalayamadık ama bugün beni daha iyi anladığını düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Her...
Gerçekten ben çok beğendim. Hem kostümümü de çok beğendim, saçımı da, makyajımı da. Uyumlu olduğumuzu düşünüyorum ya. İyi ki de e, hatta onlar beni tercih etti ama yani iyi ki de kurada çıkmışım. Yani onlar beni tercih etmiş ve iyi ki onlarla yarışıyorum. Çok teşekkür ederim. Bugün beni mutlu ettiniz.
Bayağı kocaman bir de benin var şurada.
Evet, çok iticiyim, rüyalarınıza girebilirim. Benden korkmaları gerekiyordu zaten. Şu an çok itici olmam hoşuma gitti.
Yok, gündüz niyetine, gündüz niyetine. Şey yapmayalım, gündüz niyetine.
<laughs> Aynen.
Ee, şey peki yani bu şekilde bir e, kostüm partisine giderim diyorsun yani. Harika, ne diyorsunuz?
Kesinlikle giderim.
Evet. E, zaten modelim gereken güzel şeyleri söyledi.
Ben yaptım ama korkuyorum mu diyorsun, anlamadım.
Korktum, ben yaparken de korktum. E, makyaj çok başarılı. Tebrik ediyorum kendisini, eşimin. Yani ben kızarım da severim de doğruyu da söylerim. Onu da söyleyeyim. Saçtan daha iyiydi. Saç kolaydı benim için. Sadece sarıydı saçları, siyah bir ek saçlar kullandık ve renklerle onu bütünleştirdik renk uyumuyla. Makyaj tamamladı kostümüyle, süpürgesiyle bence e, tam bir cadı oldu.
Cadı oldu.
Beni ben yaptım bu arada. Kendi emeklerimle.
Nasıl? Ne, nedir o?
Ben.
Tamam. Ee, malzemesi pamuk mudur nedir?
Onu ben yaptım. Pamuk. Pamuğu siyah boyayıp yapıştırdım oraya.
Değil mi? Peki. Nasıl buldunuz?
Koyu bir makyaj olmasına rağmen bu sefer Saadet çok temiz çalışmış. Ee, ben çok beğendim.
Koyu makyaj zor değil mi çünkü? Dağılması açısından.
Yani evet, siyah kullanmak çok zor.
Evet.
Temiz durmuyor totalde ama şu an e, çok iyi. Bence bayağı temiz olmuş Saadet. Eline sağlık.
Aynen bugün bayağı
Seda.
Ama şimdi yiğidi öldür, hakkını yeme.
Aa. Orası öyle. Öyle de olmalı zaten ama hoşuma da gitti bir yandan.
Güzel duruyor.
Yani senden takdir duymak hoşuma da gitti doğrusu.
benim de gitti. <laughs> Gerçekten benim de gitti.
Ama temiz görüntü gerçekten çok önemli ve çok temiz duruyor.
Şöyle bir etrafında yavaşça döner misin lütfen bu arada Melek? Ee, Necati nasıl buldun? Yani basit diyor zaten Ramazan ama sonuçta kostümü böyle.
Yani dediği gibi basit, dediği gibi basit ama tasarım olarak gerçekten çok güzel yansıtmış ve şapkaya yaptığı renkler falan çok güzel duruyor göze ve e, sarı saçını arkada o şekilde saklayıp siyah bir saç takıp onu bu şekilde tasarlaması gerçekten çok güzel yorumlamış. Yani kolay bir model, konsept olarak kolay bir model ama konseptin dışına çıkamayız yani.
Harika.
Herkesin modeli aynıydı, konsepti farklıydı. Ben e, konsept olarak çok fazla yansıttığını düşünüyorum. Beğendim ben.
Beğendin. Harika. Sizler nasıl buldunuz?
Ben saçı maşalamalıydı, krepesini az buldum. Daha kabarık olması gerekirdi bence.
Düzgün mü geldi sana? Daha dağınık olması mı gerekiyor?
Daha daha saç düz ya öyle de olabilirdi. Biraz daha karışık olmalıydı orası. Maşayla onu yaptıktan sonra krepesi biraz daha böyle yoğun olmalıydı bence. Renkler falan iyi. Bir de ayrıca mesela ben yapacak olsaydım bu saçı, şapkayı takmadan önce bir saçın takıp çıkartıp onu da görmek lazımdı yani. Böyle olunca çok basit. Hani ben geçen hafta yapınca basit diyorlardı ya, olmamıştı ya şov saçı. Bence bu cadı saçı değil.
Ferit, takıp çıkarıp görmek lazım dediğini tam olarak anlayamadım.
Şöyle anlatayım.
Neden?
Yani önce bir saçı da görseydik, saçta ne var? Ondan sonra şapkayı bir daha takardı, bir daha çıkartırdı, tamamlardı.
Hmm. Şapkayı çıkarma ihtimalimiz var mı yoksa hayır böyle mi?
Tokaladım ben.
Ha, tokaladınız.
Çıkartabiliriz. Tokaladım yani.
Bir de
İstersen
Çıkarttığınız zaman
spreyleyince...
çıkartayım.
o ona göre tasarlamadı o onu.
Evet, çıkarınca spreysiz kalacak o kısım.
Şa- şapkaya göre, şapkaya göre tasarladı. Benim demek istediğim de şapkasız da birisi sana dediği zaman şapkasız da bir görelim, gösterebilir girdi.
Evet, evet. Çıkarabiliyor olması gerekirdi, öyle daha iyi olurdu.
Daha iyi olurdu.
Buyurun Can.
Profesyonel bir makyaj sanatçısı gözünden bu makyaja baktığımız zaman tabii ki çok amatörce bir çalışma. Neden? Cadı makyajı zaten üzerindeki kostüm, hiçbir şey yapmasam bile hanımefendi cadıya benziyor zaten. Ee, sonuçta bu işi yapılıyorsa eğer gerçekten bir e, gerçekten bir cadı makyajı olabilirdi. Sadece bir ruj sürmüşsünüz, bir de siyah göz yapmışsınız. Bu bir e, cadı makyajı değildir.
Siz ne yapardınız?
E, o an benim hayal gücümde ne olursa onu yapardım ama bunda bir hayal gücü yok.
Mesela anlatır mısın? Ben duymak istiyorum.
E, biraz teni beyazlaştırırdım.
Ne yapardın?
Yani biraz pudralaştırırdım, gözaltını morla, morlaştırırdım.
Gayet beyaz zaten.
Yani daha farklı şeyler yapabilirdi. Tabii ki ben profesyonel gözden bakıyorum. Sizin gibi amatör gözden bakmıyorum.
Bak şimdi konuşurken dikkatli konuş, tamam mı?
Bunu da söyleyelim.
Gerçekten sinirlerimi bozmaya başladım.
Çok dikkatli konuşuyorum ve hatta gülüyorum.
İkinci haftadasın. Bak ikinci haftadasın.
Profesyonel diyorum.
Senin her yerin profesyonel olsa ne olur Allah aşkına ya. Senin yaptığın makyajları da görüyoruz, siyah makyajları. Ben en azından temiz çalıyorum, çalışıyorum. Sen onu da yapamıyorsun.
Saadet Hanım bakın bu makyajı herkes izliyor televizyonda.
Heh.
Profesyoneller de izliyor her yerden.
İzlemek ayrı bir şey, yapmak ayrı bir şey, tamam mı? Bak izlemek ayrı bir şey, yapmak ayrı bir şey.
Ee, e, daha eleştiriyorum makyajınızı. Ee, zaten e, şov makyajını Saadet Hanım çok iyi bilmiyor. Yapabileceği en iyi makyaj da bu. Bununla puan alabilir mi? Alır. Ama profesyonel bir ruhla alamaz. Çünkü profesyonellik çok başka bir şey. Sanat çok başka bir şeydir.
Ben profesyonelim ki altıncı haftayı çekiyorum şu anda ya.
Aynen. Ve bence e, e, bence e, sizin elinizdeki fırçayı gerçekten e, Saadet Hanım'a vermek istiyorum.
Vallahi o kadar profesyonelim yani. Verme o fırçayı bak. Sen onu bana veremezsin.
Ya gerekir. Ben bu fırçayı ben bu fırçayı vermesem de bir şey söyleyeyim.
Verme canım fırçanı. Kesinlikle bir cadı fırçasını verme.
Ben bu fırçayı vermesem de hayır, ben bu fırçayı vermese de ben bu kupanı yanına koymak istiyorum.
Verme. Sen niye veriyorsun ya?
Bence siz buraları süpürün.
O kupa seni rahatsız mı etti? Ha?
Etmedi. Bu fırça burada kalabilir mi?
O kupa seni rahatsız mı etti? Sen bak kupama dikkat et.
Yani kupana da dikkat ettim.
Kupama dikkat et, tamam mı?
Neyse böyle koyayım ben.
Ha? İşte öyle koyarsın yere işte.
Bu kadar. Bu kadar.
Yaptığın etik mi? Etik mi yaptı?
Etik evet.
Yani bak şöyle pürüzsüz bir, tamam mı, bence güzel bir cadı makyajı, saçı kostümüyle bütün olmuş bir şey. İyi demek bu kadar zor mu?
Saadet'i biraz e, kıskanç bir kişilik olarak görüyorum ve herkese bağırıyor. O yüzden de o süpürgeyi ona verdim. Ve herkese bağırmayacak artık.
Şimdi Can bana gelmiş süpürge hediye ediyor ama yani kend, bence kendine yakışan bir hareketi yaptı. Gerçekten beni rakip olarak gördüğünü düşünmeye başladım.
Nasıl buldunuz?
Şimdi e, bu kadar genç bir ya, cadıda bu kadar büyük bir et beni ve bu kadar siyah et beni olmaz.
O genetikmiş. Annede var böyle pabuç gibi et beni varmış annede.
Saçmaladı.
Ondan.
Bayağı saçmaladı.
Ve yüz daha kırışık olur. E, birazcık daha e, küllü bir e, kontürle daha çok keskin hatlar yaratması gerekiyordu. Bu gayet güzel, şık bir cadı olmuş.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.